Ferit! Oo, jiletsin. Vallahi yemin ediyorum jiletsin. Bak.
Ya abartma abi, her zamanki siyah takım işte.
E oğlum biraz da kardeşimizi abartalım ya. Ne olacak? Yalnız abin de ateş ediyor. Ne diyorsun?
Ee kimin abisi? Biz de biraz abimizi abartalım.
Değil mi?
Ateş ediyorsun.
Söyledin mi Ayşe'ye annemin gelemeyeceğini? Bir şey dedi mi?
Söylemedim abi.
Gel iki dakika bir konuşalım seninle.
Vay vay vay. Dedem, bu ne hazırlık ya? Bilmesem gerçekten torununu evlendiriyorsun sanacağım.
Sen niye geldin?
Niye mi geldim? Ne bileyim bir yardımım dokunur belki diye geldim. Kötü mü ettim? Sen gerçekten korkuyor musun bu adamdan bu kadar ya?
Mirza, bak yiyeceksiniz birbirinizi. Bütün plan bozulacak. Ferit'i kızdırmayalım durduk yere. Bulandırma ortalığı. Şimdi çek git, sonra gene gelirsin.
Vay be dedem. Kendi evimden de kovuldum ha. Vay be. Hadi kolay gelsin.
Ayşe hadi öldük meraktan.
Geliyorum. Oo.
Çok güzel olmuşsun Ayşe abla, prenses gibi.
Ay teşekkür ederim canım. Ay maşallah güzelime ya. Hii, tatlım benim. Ay Allah nazarlardan korusun seni. Ama eller buz.
Heyecandan. Çok heyecanlıyım. Sanki ilk defa evleniyor gibiyim.
Öyle zaten. İlki oyundu, bu gerçek.
Nasıl yani oyun?
O çok uzun bir hikaye Elif'ciğim. Ben sana şimdi Ferit'le Ayşe'nin aşkını anlatsam bu peri masalı mı dersin? O derece yani.
Ya ne güzel.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun Zeytincim.
Teşekkür ederim.
Ver ben giyerim.
Biz giydiririz.
Ver dedim sana, uzak dur. Ver şunu bana, ben giyeceğim. Bırak ya, ne yapıyorsun? Bu ne be? Bu ne? Delirdiniz mi siz? Bırakın dedim. Deli değilim ben.
Sakin ol. Bak uslu durmazsan sakinleştirici yapmak zorunda kalacağım. Hadi güzelim uslu dur. Zorluk çıkarma hadi.
İyi. Tamam. Tamam. Siz giydirin. Oh canıma minnet, ne güzel. Giydirin. İyice deli muamelesi yapıyorsunuz ya.
Şimdi doktor bey, konuştuğumuz gibi Zümrüt Hanım Hande Hanım'ın vasisi olup onu ev gözetiminde tutmak ister. Öncelikle bu konuyla ilgili neler yapmamız gerekiyor, işlemler nelerdir size bir gelip soralım dedik.
Tabii ki. Şimdi ben size süreci şöyle anlatayım.
Pardon doktor bey, bunlara hiç gerek yok. Ben Hande'nin burada kalması gerektiğini düşünüyorum. Sizin gözetiminizde olur. Ben onu evde zapt edemem. Hem burada daha hızlı iyileşir diye düşünüyorum.
Zümrüt teyze ne diyorsun ya? Bunları konuştuk ya.
Ben kararımı değiştirdim Yaman. Kızımın iyiliği için böyle olması gerekiyor. Burada kalacak ve tedavi olacak.
Efendim Azade Hanım? Hayırdır ya, siz beni aramazdınız. Gerçi bu aralar Sancakzadelerden arayan arayana. Buyurun.
Yaman, bu akşam seninle görüşüp biraz konuşalım mı? Yüz yüze.
Bu akşam. Yüz yüze. Peki.
Buluşmadan önce sana konum göndereceğim. Sakın geç kalma. Akşam işim var.
Tamam, kalmayız. Ben şimdi anlat bakalım kızına nasıl anlatacaksın durumu.
Ee, ne oldu? Konuştunuz mu doktorla? Ne zaman çıkıyorum ben? Anne bir şey söylesene. Anne, bak ben burada kalamam ha. Cezaevinden daha beter burası. Delilerle birlikte. Kalamam ben. Sen niye susuyorsun? Bir şey söylesene.
Hande sen bir süre burada kalacaksın ama kısa bir süre. Ben bir yolunu bulup seni çıkaracağım, tamam mı? Söz veriyorum.
Ne demek ya burada kalacaksın? Manyak mısın oğlum sen? Nasıl kalacağım ben burada? Hani annem hemen çıkaracaktı beni buradan, bir yolu vardı. Anne! Ya bırak, deli değilim ben. Bırak beni, bir konuşacağım. Yaman! Kurtar beni buradan, bak çıkar beni.
Vay be. Amca çok yakışıklı olmuşsun ya.
Bana diyene bak ya. Asıl sen çok güzel olmuşsun. E bir bak bakalım Ayşe ablam beğenir mi beni böyle?
Beğenmesi alır mı amca? <laughs> Ay amca ben çok mutluyum, çok heyecanlıyım sizin adınıza.
Allah ben de çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Ferit, Müge. Ferit oğlum. Oğlum. Vedia'dan duydum. Ayşe'yi istemeye gidiliyormuş.
Evet baba. Biz de şimdi çıkıyorduk.
Çok sevindim. Hem senin için hem Ayşe için gerçekten çok sevindim.
Sağ ol baba.
Ben zaten baştan beri buna inanmıştım. Bir gün Ayşe'yi istemeye gideceğiz ve sizin için gerçek bir düğün yapacağız. Seven iki gönül birbirine bakınca ışıkları her yeri aydınlatır.
Ne mutlu o zaman bize baba.
Benim için gurur verici. Ferit, aramızda ne yaşanırsa yaşansın, ben böyle bir günde baban olarak senin yanında olmayı çok isterim. Oğlum.
Ferit. Oğlum ne işi var bu adamın burada? Ulan yoksa sen mi çağırdın? He?
Beni kimsenin çağırmasına gerek yok Sinan. Baba olarak oğluma kız istemek ve evlatlarımın mürvetini görmek benim hakkımdır.
Öyle mi? Kim verdi bu hakkı sana? Söyle bakalım.
Abi, sakin olur musun?
Heh.
İzin verirsen ben bir konuşayım babamla. Baba, hazırlanmışsın, gelmişsin. Zahmet etmişsin. Çok teşekkür ederim. Keşke o tatsız mevzu annemle ikinizin arasında kalsaydı. Biz hiç görmeseydik, bilmeseydik. Bunlar yaşanmasaydı. Bak belki sen kağıt üzerinde kendini haklı görüyorsundur. Belki de haklısındır ama burada haksızsın baba. Bizde burada bir şeyler bitti baba. İnan bugün seni aramak hiç içimden gelmedi.
Niye diyeceksin? Çünkü ben babamdan utandım. Utandım ben babamdan. O yüzden içimden gelmedi. Neyse zaten annem de gelmek istemedi. O da gelmiyor. Siz bizi dert etmeyin. Biz abimle kendi yağımızda kavruluruz. Siz kendinize bakın. Keyfinize bakın. Sizin sağlığınız yerinde olsun, bize yeter. Eyvallah baba. Hadi abi.
Afiyet olsun Adnan.
Vay Hüseyin. Çıktın mı sen hapisten?
Eh, çok şükür. Özlemişim ya. Kafa dağıtmak için şöyle eski mekana bir uğrayayım. Eski dostları görür, iki muhabbet ederiz dedim ama piyangodan sen çıktın. Hayırdır? Dertli gördüm seni.
Sen cinayetten suçlanmıyor muydun? Nasıl bıraktılar seni böyle?
Ee, kalbi temiz olana Allah yardım ediyor. Ya Adnan, Azade sonunda seni kapıya koymuş diye duydum ha. Beş parasız kalmışsın. Adnan sen bu Hüseyin'i hakir gördün ama ben daima yanındayım. Ne zaman ihtiyacın olursa.
Biz ne de olsa ahiretlik sayılırız değil mi?
Ya, kes bu arkadaşlık numaralarını bana. Bırak bu edebiyatı ya.
Niye celallendin ya? Allah Allah, dur otursana ya. Otur ya, sallanıyorsun. Dur bir dakika.
kes, Kes diyorum sana, kes. Bırak, bırak.
Şu haline bak. Kim der ki bu adamın üç tane oğlu var? Ya hiçbiri mi destek olmuyor sana Adnan?
Evet, her şey gayet güzel oldu. Tamam.
Çok heyecanlıyım Hediye abla. Heyecandan bayılırsam eğer isteme bitene kadar sakın beni kaldırmayın, tamam mı?
Oho, daha dur bakalım Ayşe'cim. Daha bunun kınası var, düğünü var, çeyizi var, bohçası var. Bitmedi ki.
Ellerim titriyor baksana.
<laughs> Yerim ben seni. Sakin ol, derin nefes al, tamam mı?
Geldiler.
Hadi bakalım, koş. Gel. Gel bakalım.
Kalp Yarası A T V'de.